Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir sultan papağanı aldım. Şuradaki duman adı arkadaşımın o. Şu Lalina mıydı <laughs> neydi?
Lutino.
Lutino da benim.
Evet, ikisini yan yana getirdik. Duman birazcık şey yaptı.
Üretmeye çalışacağız.
Duman aç gözlü davrandı. Herhalde ağzına yem verecek.
İnşallah. Şu
Lutino bu arada sağlıklı gözüküyor ama sadece gözüküyor. Dişi. Duman erkek.
evet, dişi duman erkek üretmeye çalışacağız.
Yuvalı, Ömer yuvalı göster.
Yuvalık ha. Yuvalığı da tabii gösterelim. Çekirdek falan var. Vitaminli su var. Bugün aldık. Kaç liraya aldık? 900 değil. 980 aldık.
Kameramın canı çıktı.
Şu 980 yuvalığı nasıl açacağız? Açmaya gerek yok ya.
Açmaya gerek yok ki. Diğer tarafta bir de.
Şurada ben direkt göstereyim. Yok yok. Yuvalığı yani herkes biliyor. Burada şey falan var. Gaga taşı. Yemlik. Neyse, videoyu çok uzatmayayım. İftar vakti geldi. Görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalın. Bay bay.
Dumanın oyununa da takipte kalın.
Evet, o da arkadaşımın şeyi, kanalı. Bay bay.